Bir kalpte Selam ismi şerifi tecelli ederse ne var? Huzur var. Bir kalpte Vedud ismi şerifi tecelli ederse ne var? Sevgi ve muhabbet var. Bir kalpte Hakim ismi şerifi tecelli ederse ne var? Bir sır var onlarda. Bütün ilahi isimler onlarda mevcut gözüküyor ama o kadar insan taklidi yapıyorlar ki biz onları çöpçü, deli, ayyaş falan zannediyoruz. Rahman ismi şerifi gerçekten konuşurken beni de çok heyecanlandıran bir isimler silsilesinde başta yer alıyor. Bütün kötülüklere de mi izin verir? Mesela gençliğimde takılıyordum ben buraya. Evet, izin verir. Ben kabul edemiyordum bunu. İzin verirden kastımız ne? Bir kişi yapsa adam gibi beş yüz sene konuşuyoruz biz o kişiyi. Mevlana, Yunus diyoruz hala, değil mi? Peki bizden ortaya doğru çıkmaya başlayan ne olur? Sülalemiz kurtulur. Talebena ve cebena. Neyi talep edersen onu verir Allah sana. Neyi talep edersen o görevli isim onu gösterir ortada. Senin aldığın nefes diyor ya Rahman'a ulaşır ya da diyor nefsinde kalır. Ya hayatta kalmak için nefes alır verirsin ya da aldığın ve verdiğin nefesle dönüştürme etkisine sahipsin. Eğer düzgün nefes alır verirsen, Rahman'ı ortaya çıkarırsan iyidir. Çıkaramazsan Allah senden alacaklıdır. Sen düzgün alışveriş yaparsan sen Rabbinden alacaklı olursun derdi.